Marmaris Ayhan Usta kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bu videoyu çekmek için biraz geç kaldım işin açıkçası. Aracın da biraz acelesi vardı. O yüzden işin açıkçası unuttum. Euro 6 motorlarda Fiorino en sorunlu motor arkadaşlar. Bu arabalarda çekiş düşüklüğü yaşanıyor genelde. Şöyle tarif edeceğim. Buradan gözükmeyecek ama yani dışarıda göstereceğim. Bu arabaların yağ soğutucusu patlıyor. Kesinlikle o para orijinal soğutucu harici takmayın. Öbür taktığınız soğutucular kısa zamanda tekrar patlar. Bu arabanın çekiş sorunu göstereyim size arkadaşlar. Bu araba daha önce önden kaza yapmış. EGR borusu gördüğünüz gibi tamamen tıkanmış vaziyette. Nefes alamayacak durumda. Bir de EGR borusunu tekrar buradan üstteki kırılmış. Bu da yağ soğutucusunun tam arka tarafında kalıyor arkadaşlar. Normalde gözükmüyor. Sadece ses yapar, egzoz sesi gibi. Yani aracınızda çekiş düşüklüğü aşırıysa ilk önce bunları bir kontrol ettirin. Kırıldığı zaman araba siyah duman atar ve rampada hiç çekmez. Böyle Euro 6'larda bu sorun maalesef var arkadaşlar. Herkese iyi seyirler.